Selamun aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün köy binası on üçte capcanlı saldırılar yapacağız. Güzel bir ordumuz var. Ordumu sizlere takdim ederek başlamak istiyorum. Evet, binici madenci saldırısı yapacağız arkadaşlar. Ordumuz bu şekilde. Binici madenci saldırısının ilk versiyonunda uçan kışla kullanacağız. Aralarda bir de alev atıcılı saldırılarda gerçekleştireceğiz. Bilginiz olsun. Eğer ki daha fazla köy binası on üç videosunun gelmesini istiyorsanız da yapmanız gereken çok net belli. Bol bol like atınız, yorum atınız ve kanalımıza abone olunuz arkadaşlar. Ee, bu köyümüzde iki tane inşaatçımız şu an boşta. Diğerleri dolu ama onlar da az bir süre sonra boşa çıkacak. Ganimet anlamında çok sıkıntılardayız. Ganimeti nasıl kasacağım hiç bilmiyorum. üç tane inşaatçıyı nasıl dolduracağım bilmiyorum. Elimde birazcık madalya vardı. Gidip hepsini altın alasım geldi ama e, vicdanım dedi ki dur sen ne yapıyorsun? Altın alma abi dedi. Çekiç al dedi. O yüzden gittim bir adet çekiç aldım arkadaşlar. O da inşaat çekici. Elimde bir adet iksir ürünü var. Bir adet de e, kahraman kitabı var. İksir ürününü kullanamıyorum. Neden kullanamıyorum diye sorarsanız bu arada şuradan taş kutusunu alayım. Abi koruyucu maxlandı. İksir e, rününü kullanırsam basabileceğim köyde hiçbir şey yok. Altın madeni varmış yani altın madeninin de üç tanesi kalmış. Onu zaten normal saldırılardan toplarız. Bu arada hesaba bayağıdır girmediğim için ganimet birikmiş, onu aldım. Şimdi inşaatçının bir tanesini altın madeniyle top yükseltmek istiyorum. İnşaatçı boşta kalmasın çünkü bugün yapacağım dört beş tane saldırıdan e, gidip on beş milyon altın kasamayacağım sonuçta. E, en fazla bir tane savunma basarız, öyle söyleyeyim. E, kenarda çalı çırpı birikmiş. Kahraman kitabı geldikçe yakalıyorum ama kahramanlarımı bir an önce yükseltmem gerek. Şimdi ne yapacaktım, beynim durdu. Kahraman kitabımız var. Güzel bir kara iksir kasarsak onu da kullanabiliriz ama öncesinde şu elimdeki çekici bir kullanayım arkadaşlar. Şimdi elimizdeki çekiçle ne yükseltebiliriz? Bayağı da bir savunma var. Hadi savunmaları da geçtim. Duvarlar çok dandik benim. Duvarları nasıl yükselteceğim inanın ben de bilmiyorum. Yani köy binası onun duvarları var. Bu arada yükseltme açısından baktığımızda X yayı en mantıklı tercih. O yüzden X yayını çekiç ile yükselterek başlangıcımı yapıyorum. Şöyle ufak çaplı bir show olsun. Ee, şimdi duvarların dandikliğinden bahsettik. Şu en azından e, turuncu duvarları yükseltmem lazım. Ama oturup çılgınlarca duvar kasacak vaktim de yok. Ee, yavaştan rakip aramaya başlıyorum. Titan Ligi'nde başlangıç açısından güzel bir e, köy bulalım. En azından ganimeti güzel olsun. Şu bulduğumuz iki köyde de ganimet çok dandikti arkadaşlar. O yüzden es geçiyorum. Şimdi sizleri ufak tefek bir tık beklettim, kusura bakmayın. Şuraya saldırı yapalım diyecekken belediye binası on dört görüyorum ve korkudan geç diyorum arkadaşlar. Haydi şimdi yakaladık derken olmadı.
Evet, burayı da geçtim. Artık saldıracağım ya. Ganimet çok da önemli değil derken güzel bir ganimet geldi. Evet arkadaşlar, aklınızda bulunsun. E, videoyu izleyen arkadaşlarımıza şöyle kutu kutu içinde tekli cehennem görürseniz eğer klan savaşında veya ligde ejder yarasayı basın geçin abi. En kolay üçleme taktiği böyle düzenleri. Şuradaki tekli cehennemin içine ben şimdi nasıl kraliçe sokacağım onu düşünüyorum. Şurada bir boşluk var ama lap diye oradan girersek hava savunması bizi mahveder. O yüzden ben üst taraftan saldırmayı başlayacağım. Ee, kraliçemizi şuradan yürütelim ya. Aynen, bebek ejderleri salalım. Elimde de sinsi goblin yok. Ee, gidip kara iksirle de e, açmak istemedim. Birazcık kara iksir harcamaya e, içim el vermedi arkadaşlar. Çünkü kasması zor. Çok fazla saldırı yapmadığım için bakın. Burası önemli bir detay. Şimdi kraliçenin gittiği noktaya doğru duvarları patlatacağım. Ama kraliçe gidiyor gidiyor, nereye gidiyor? Duvarı patlattım kraliçe gel. Abi yapma be. Senin için duvar patlatmışım, yaptığın hareketlere bak. Bir öfke daha atma mecburiyetinde ve dondurmayı da atma mecburiyetindeyim. Duvarı bir an önce patlatmam lazım ama duvar kırıcılar da inadına terse terse gidiyor. Her şeyin hayırlısı der geçerim abi. Şuradan açtık mı? Açtık da girmiyor abi. İnatla girmiyor. Senin inadın olayım. Şuradan bir kelle avcısı atmam lazım. Bir tane de öfke atmam lazım. Kelle avcısıyla orayı eritiriz. Ben şuradan uçan kışlama atayım. Barbar kralımı göndereyim. X yayını alıp aşağı doğru gideyim. Güzel bir noktaya girdik. Yani istemeden de olsa. Şimdi yavaştan binici madencileri salalım diyorum ama tekli cehennem benim barbar kralımı öldürüyor. Ben de ölmesini istemiyorum açıkçası. Hemen inşallah karadadır. Oh çok şükür. Karada. Şimdi şifa büyülerimiz var. Şifa niyetine bir tane yolladım. Barbar kralın özelliğini patlattım abi. Kraliçemizin özelliği var. O çok güzel. Kartal topunu da almayı planlıyordum da baktım birazcık sürecek gibi vazgeçtim. Koruyucu özelliğini güzel bir noktada basmam lazım. Şimdilik şifayı kullanmak istemiyorum. Koruyucu birazdan basacağım. Kraliçenin özellik geliyor. Anam anam kaya saçar deldi geçti ya. Şurada bastım gitti. Şimdi güzeliz. Abi belediye alın, devam edin ekmeğinize. Kaya saçar yaracak bizi orada. Şöyle bir şifa büyüsü attım, çok güzel. Bence üç yıldız gelir. Çok fazla askerimiz var ve muazzam saldırdık. Ee, bir adet zehir büyümüz elimizde kaldı çünkü zehir büyüsüyle klan kalesinden bir destek çıkmadı rakipten. Biz de harcayamadık. üç tane madenciyi ben niye unutmuşum? Şuradan atayım abi. Balonlarımı da şuradan paslayayım. Ee, yavaştan üç yıldız almanın mutluluğuna da varayım değil mi? Kutlamalar başlasın. Abi şiir yazdık ya. Binici madenci köy binası on üçte çok güçlü. Mutlaka evde deneyiniz. Hani derler ya, evde denemeyiniz. Ben diyorum ki abi binici madenciyi evde deneyin. Ordunun kombinasyonunu bozmasın. Şu zehiri de elimden çıkarttım vallahi. Ganimetinde de değilim. Çok güzel bir ganimet aldık. yirmi beş kupa aldık. İkinci savaşımıza devam edelim. Gayet başarılı bir ganimet çıkıyor karşımıza. Şimdi düzene baktığımızda tekli cehennemler ve belediye binasının merkezde olması beni korkutuyor. Yalan yok kardeş.
Şimdi belediyeyi şuradan mesafemiz yeter mi onu ölçmeye çalışıyorum da. Yetmez gibime geldi ama yine de şu taraftan girmesi mantıklı gözüküyor. O yüzden bebek ejderlerimi şöyle gönderip üst taraftan kraliçe yürüyüşünü başlatıyorum abi. Hemen Dalkavuk, e, Dalkavuk diyorum ya, belediye binasının oradan e, kesin dış noktada bir güdümlü vardır. Bir güdümlü testimizi de yapalım. Duvarı açtık çok şükür. Şuradan belediyeyi alabilirsem kıyak olur. Kraliçe satma. Canını yerim, gir şuradan içeri. Ulan sen ne üçkağıtçısın ya kraliçe. Bir daha duvarı açmak için hamlede bulundum, inşallah girersin. Heh. En azından oradan girdim. Bir tane öfkeye hak ettim bu hamlenle. Barbar kralla uğraşmak istemiyorum. Kelle avcısını yolladım arkadaşlar. Kelle avcısı geldi. Kraliçe barbar krala dönmeyince kelle ama güzel hasar verdi. Adamsın lan kelle. Şöyle duvara atsak. Belediyenin oraya geldik. Güzeliz. Hadi belediyeyi oradan bir ayıklayalım be çocuklar. Haydi gülüm. Menzilin yeterse süper olacak. Hemen uçan kışlayla başlatacağım saldırıyı. Yeterse ama. Yeter yeter. Güzel. Bir öfkeyi daha hak ettin. Ödüllendiriyorum kraliçeyi arkadaşlar. Şöyle de savaşımı başlatıyorum. Evet, kaya saçar falan sıkıyor da öfkemiz var. Şimdi birinci dondurmamı şuraya atacağım. Bekliyorum. Tamam. Sıkıntı yok. Koridor çok güzel alıştı, oluşturuldu. Gözüm bir yandan kraliçede ölmesini istemiyorum abi. Tekliye hemen dondurmam gerek. Yetiştim. Güzel. Bundan sonrası üç yıldız abi. Bence üç yıldız yani. Daha buradan bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Kraliçeyi öfkelemeyeceğim. Bekle. Anam kraliyeti unutmuşuz abi, hiç söylemiyorsunuz ya. Vallahi ayıptır, günahtır. Şimdi koruyucunun özelliği şurada. Bastım abi. Neden bastım? Çünkü kartal topu sıkıyor. Fena sıkıyor. Arkada bir kaya saçar var. Şöyle bir adet şifamızı da atalım. Biniciler hayatta kalsın istiyorum. Zehirimiz elimizde kaldı. Onu da rakip barbar kralın kafasına atacağım. Az daha bekliyorum. Temizliklerimizi de yapalım şöyle. Balonlarımızın takviyesini de şuradan topa doğru attım. Barbar kralı da zehirledim. Hadi Allah'a emanet, ben kaçar. üç yıldız hayırlı olsun, zaten ben çok önceden söylemiştim ya. Abi köy binası on üçte yapın ya. Vallahi yapın. Acımıyor binici madenci, acıması yok yani. Sıkıntı bir ordu. Barbar kral neymişsin be? Kelle avcısı öfkeyle iki tane vurdu. Canı çeyreğe indirdi. on beş tane madenci geldi. Barbar kralı öldürememiş be ya. Vallahi. Kraliyetin özelliği bastım. Kraliçenin özelliği bastım. Köy mefta. Hayırlı uğurlu olsun. Bu arada güzel ganimet kasıyoruz ha. Yalan yok. Bir güzel ganimet daha arkadaşlar. Abo, devam. Vallahi çok fazla köy aradım arkadaşlar. Ganimet açısından hep düşük köyler geldi. Bu seferki güzeldi. Buraya saldırı yapayım dedim. Şimdi başlangıcımız şuradan kartal topuna doğru ilerlemek olacak. O yüzden dış taraftan bir temizlik yapmamız lazım. Şuraya bir bebek ejder, şuraya da bir bebek ejder attım. Ulan lap diye bebek ejder direkt öldü, güdümlü geldi. Şimdi de balonlarla almaya çalışıyoruz. Çok şükür aldık. Ama inşallah kraliçe için güzel bir yol belirlemişizdir. Ee, dış tarafa kaymaz.
Yani dışarıyı güzel temizledik de duvarın içinden girmeyip arkadaşlar dış taraftan dolaşabilir. Bu kraliçe yani ne yapacağı belli olmuyor. Duvarı patlattık. Biz gerekeni yaptık ama sanki kışlayı alıp okçu kulesine girebilir ya da okçuyu alıp kışla için içeri girebilir görüntüsü var bende. Bir kapının ağzına geldin. Girer girer oradan daha da satmaz. Aferin lan kraliçe. Bir daha duvarları patlatmak adına duvar kırıcı atıp hemen öfke yolladım. Duvar kırıcıları duvarı patlatsın diye. Oradan da giriş yaptık. Şimdi gözüm tekli cehennem kulesinde. Sonuna doğru atıyorum arkadaşlar. Tekli en son bir eritiyor ya. Tam o noktada girdim devreye. Muhteşem e, zamanlama oldu. Bu arada alev atıcı almıştım. Bu saldırıda alev atıcı yapayım dedim. E, maalesef onu unuttuk. En başta yollamamız lazımdı. İskeletlerle uğraşırken bir an cehennemi unutmuşuz. Bu arada kraliçemiz belediyeyi almaya gelmiş. Üst tarafta da namussuzu görüyor musun ya? Direkt kraliyet geldi he. Kraliyet orada bizi temizliyor. Tersoyu düşürdü ama biz düşer miyiz bu tersoya? Kraliçe on numara gidiyor abi. Hiç sıkıntı yok. Şimdiden üç yıldız olduğunu söyleyebilirim sizlere. Bir şifamı kullandım. Rakip barbar, bizim barbar kral rakip ee, kraliyetle münakaşa ediyor. Bir koruyucu özelliğini merkezde bastım gitti. Ve merkezde bastıktan sonra bir tane de öfke patlattım. Abi adam zaten düzenleri, kaya saçarları falan dışarı koymuş ya. Hiç görmedim. Görsem ben bu köye saldırmazdım. Vallahi saldırmazdım ya. Gözüm kapalı zaten üçlermiştim ben bu köyü. Yani sağlık olsun ya. Sıkıntı tınla. Ee, ganimetimizi aldık en azından. Şu kaya saçarın kafasına bir balon atayım. Kraliyetin özelliği var. Bunlar bizim için çerez köyler arkadaşlar. Yani vallahi kusura bakmayın, dikkat etmedim. Ee, kaya saçarların falan dışarıda olduğunu görseydim dalmazdım. Ya baktım belediye köy binası on üç. Şöyle bir genel savunmaya baktım, orta halli. E, ganimet güzel, girdim yani. Ama şöyle bir inceleseydim <laughs> en azından kaya saçarların dışarıda olduğunu. Tekli cehennem de şuradaydı ha. Neyse, diğer savaşı yine alev atıcılığı yaparız. Alev atıcının e, etkisini görürüz. Bir tane savaşı da fazladan yaparız arkadaşlar. Normalde dört savaş yapmayı planlıyordum. beş savaş yapmış oluruz. üçte üçle gidiyoruz. Güzel. Devam edelim. Çok güzel ganimetli bir köy geldi. Ama köy beni birazcık korkuttu arkadaşlar. Yalan yok. Niye korkuttu? Çok bitişik abi. Şurası bayağı bir bitişik. Tırstım yani. Şimdi duvar kırıcılarıma pek güvenmiyorum. Duvar kırıcılara güvensem şuradan gireceğim. Ama güvenmiyorum. Süper duvar kırıcı olsa eyvallah. Yani bu köye alttan girmek en mantıklısı gibime geldi. En azından ee, denemiş oluruz. Ana, bizim alev atıcımız vardı. Niye böyle bir şey yaptık? Üstten girebilir miyiz? Üst yer mi? Şuradan alev atıcıyı atacağım be. Tamam. İkinci seviyede olsa bir şeyler yaparız. Şuradan bir büyücü atalım. Şuradan duvarı parçalayalım abi. Kraliçe yürüyüşünü de başlatalım. Hemen bir öfke takviyesi atarız biz orada. İki de balon patlattık mı tamam. Güzel ya, tamam.
Üstten giresim vardı. Yalan yok dediğim gibi. Kraliçe ne yapıyorsun ya? Allah'ını seversen. Yani yaptığın iş değil ya. O kadar duvar parçalamışım gir diye. Gittiğin yöne bak. Alev atıcı on numara hasar veriyor. Şimdilik bir gözüm alev atıcı da bir gözüm kraliçede. X yayında alırsak oradan güzel olacak. Bir öfke yemesi lazım. Yoksa sıkıntıya düşeceğiz. Şurayı da dondurmamız lazım. Kaya saçar problem. Kaya saçarı da alabilirsek bizim için sağlıklı olur. Bir tane daha balon attım arkadaşlar. Burada da rakip kraliçeyi dondurasım var. Evet, şöyle bir dondurma işlemi uygulayalım. Hemen rakip kraliçeyi indirip kaya saçarı da alalım. Barbar kralı dış taraftan atıyorum arkadaşlar. Kraliçeye şimdilik öfkeye gerek yok gibi. Kaya saçarı da alıyoruz. E biz yavaştan şöyle madencilerle saldırıyı başlatalım. Binicileri de şuradan paslayalım abi. Biraz dağınık olduk ama inşallah çok ayrılmaz ordumuz. Şöyle bir şifa. Zehir büyümüz var. Kraliçe oradan girmeyi deneyecek. Şöyle boşa attım vallahi. Evet, orayı indirdik abi. Şifanın içinde biniciler, madenciler. Bir çıldırtalım orayı. Bir çıldırtalım. Koruyucu çok arkada kaldın gülüm. Birazcık yetişmen lazım be. Vallahi üç yıldız almamızı engellersen sen engelleyeceksin. Çok arkada kalman engelleyecek. Kraliçe güzelsin. Devam. Kraliyetin özelliği bastım artık. Ya koruyucu ilerlesene gülüm ha. Belediyenin patlamasından bizi mahvedecekler. Abi koruyucunun gram beyni varsa neyim ya? Bak en arkadan vuruyor. Abi havada değilsin, bir şey değilsin. Girsene ya. Yani gerçekten şaka gibisin ya. Duvar kırıcımız kaldı. Şuradan bir duvar parçalayalım. Belediyeyi alamadık. Tekte kaldık bu arada. Yani o kadar güzelim saldırılardan sonra bu birazcık üzdü beni. Yapacak bir şey yok. Anam zıp zıpa gitmesek orayı da patlataydık. Güzel olurdu. Sıkıntı yok. Belki belediyeyi alabiliriz ama duvar yok ya. Duvarı parçalamamız imkansız. Süre yetmeyecek. Süreyi de geçtim, dışarı döneceğiz. Güzel denemeydi arkadaşlar. Dediğim gibi köy beni korkutmuştu yani. Yalan yok. Ee, çok sıkışık bir düzen. Bir de en tersten girdik. Ee, bunların hepsi problem. Ama iki yıldızı kurtarabileceğiz mi? Bakıyorum. Şuradan aradan menzilin yeter mi? Abi yetmedi, yok. Aradan menzili yetmedi. İlk sayına sıktı. Tekte kaldık. Bu da bizim nazar boncuğumuz olsun be. Vallahi nazar boncuğumuz olsun. Ganimet güzel en azından. Sıkıntı yok. Ee, bir tane de tek yıldızımız oldu. Şimdi arkadaşlar son bir saldırımıza geçiyoruz. Bu sefer uçan kışla alacağım. Kapanışı da uçan kışlayla yapmak istiyorum. Geçelim. Savunmalar on numara fakat duvarları zayıf bir köy arkadaşlar. Ganimet açısından da muhteşem. Ee, buraya saldırı gerçekleştireceğiz. Önemli noktaları kraliçe yürüyüşüyle alt taraftan temizlemeyi düşünüyorum. Belediye binasına kadar ulaşır mıyız, ulaşamaz mıyız? Allah bilir. Deneyeceğiz. Onu söyleyebilirim ama.
Şimdi arkadaşlar şuradan bir bebek ejder, şuradan bir bebek ejder. Bakmayın, kenar temizliği için yirmi birlik harcıyorum. Fazla bir sayı. Hemen şifacılarımı attım. Şurada bir öfke patlatıp duvarı da patlatıyorum. Bir güdümlü testi yapalım abi. Şimdi hazır öfke varken duvar kırıcıları tekrardan yolladım. Duvarı patlattık ama arkadaki çoklu cehennem bizim e, diğer duvar kırıcılarımızın duvarı kırmasını engelledi. O yüzden bir tane daha öfke yollayıp bir daha duvar kırıcı atacaktım. Bekledim abi. Şurası bir temizlensin. Şimdi öfkeyi attım. Duvarı patlat, girelim abi. Anam kraliçe dön be. Dönsen gülüm oraya var ya. Çok şeyi değiştireceğiz. Ah ah. Belediyeyi de alsak oradan çok güzel olacak. Bakalım. Şimdilik fena gitmiyoruz. Binici madenciler için koridor oluşturmaya çalışıyorum. Ee, rakip kraliçeyi de şuradan mıhlayacağım arkadaşlar. Orduyu da birleştiriyoruz yavaştan. Şöyle uçan kışla, barbar kral, kraliçeye bir adet öfke, kaya saçar e, aktif hale geldi. Bu arada kraliçemizin özellik kullanıldı. Çok iyi gitmiyoruz. Onu söyleyebilirim. İki balon attım ve şuradan binici madencileri saldım arkadaşlar. Koruyucu gelsin, kraliyet gelsin. Kraliçeye güvendim. Kraliçe inşallah şu belediyenin noktasını alır diye düşünüyorum ve dondurmamı da oraya saklayacağım. Çünkü kraliçenin özelliği yok. Hatta koruyucu özelliği de basabiliriz. Birleş şurada orduyla. Koruyucu az daha ilerle. Az daha. Güzel. Tamam. Bu iş oldu gibi ya. Şöyle merkezde bir şifa daha patlattım. Zehiri aslında kraliyetin kafasına atabilirdik. Sıkıntı yok. Dev bombalar çıktı. Şu kaya saçarı bir donduralım arkadaşlar. üç yıldız vatana millete hayırlı olsun. İskeletleri de zehirledim o noktada. Ee, büyücümü göndermiyorum. Beklemedeyim. Kör nokta arıyorum ve onları da buldum, yolladım. üç yıldızı hanemize yazmış bulunduk. Bir tane patlağımız oldu. Ee, onun dışında üçlükleri yapıştırıp geçtik arkadaşlar. Güzel bir saldırıydı. Belediye binasını kraliçeyle alabilseydim tam istediğime ulaşacaktım ama belediyeyi alamayınca da sıkıntı olmadı. Binici madencilerle aldık. Koruyucu özelliğini çok güzel kullandık. Belediye binasının o patlamasından etkilenmedik ve ordunun bir kısmı yukarı gitti. Bir kısmı da belediyenin orada kaldı. O da güzel oldu. yirmi kupanın yanında çok güzel bir ganimet aldık. Bir tane inşaatçımızı dolduracak ee, her şeyimiz var. O da güzel. Güzel. Şimdi arkadaşlar ben bir istek atayım. <clears throat> Ordumu düzenleyeyim, yedi dakikam kalmış. Şimdi Barbar Kral için bir kahraman kitabı kullanmaya değer mi? yedi gün kral istiyor. Kraliçe kaç istiyor abi? yedi gün. E fark etmiyormuş ya. Krala da biz e, kitabı vurur geçebiliriz aslında, değil mi?
Aynen. Videonun bir güzelliği olsun en azından. Hemen bitirelim. Kitabı da basalım abi. Kralımızı yaptık artık elli üçüncü seviye. Kraliçe oldu elli yedinci seviye. Kahramanlar güzel. Kralla kraliçe tıkırında biraz daha yükseltmemiz lazım tabii ki. Ee, güzel dediğimde abi kafam gitti. Belediye on ikide, e, kralla kraliçenin maksı altmış beş. Belediye on üçte yetmiş beşti ya. Aynen, yanlış hatırlamıyorum. Şu an kraliçenin on sekiz seviyesi var daha. Barbar kralın yirmi iki seviyesi var. Bas bas bitmeyen kahraman yapmışlar ya. Allah'tan koruyucuyu maksadık. Kralla kraliçe yetmiyor. Bir de e, kraliyetimiz var. Kraliyet de çok düşük. O da sekizinci seviye. Daha on iki seviyesi var. Belediye on üçte de o yirmi mi oluyordu, yirmi beş mi oluyordu ya? Hemen düşün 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 düşün. Belediye on ikide kraliyet yok. on üçte açılıyor. Max'ı yirminci seviyeydi. on dörtte de otuz oluyordu. Tamam. Vallahi beyin yandı artık. Kahramanların seviyeleridir, askerlerin seviyeleridir, savunmaların seviyesidir. Karıştı kafamız. E, karman çorman oldu. Neyse, kahramanı yükselttik. Şuradan bir bomba yükseltmesi yapalım arkadaşlar. Hatta e, klan kalesindeki ganimeti de alalım. Oo, güzel ganimet. Buradan da üç x üç x ganimeti aldık. Dev bomba basacak ganimetimiz oldu. yedi milyona bir dev bomba basıyorum. E, on altı dakika sonra inşaatçı çıkacak. Onunla da muhtemelen iksirle kara iksir sondası basarız arkadaşlar. Yapacağım bir şey yok. Evet, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.